Günaydın. Dın dın dın. Günaydın. Dın dın dın. Dın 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 dın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Patates de patates olalı. Evet, şimdi bir kahvaltı hazırlıyorum. Ne yapıyorum? Yapıyoruz bir şeyler işte arkadaşlar. Bu buna olmadı. Bunu yarın yapalım.
Patates yapıyor anne.
Yapıyorum da patates biraz lekeli gibi. Bir tane sağlam ama.
Birazcık patates.
Şöyleymiş ama bu ye...
Aş patates şey var da aşağı. Şu bunu bana yaptın.
Şu bak.
Yıkılı gibi bir şeyse.
Şu iyi de.
Onu yapma o zaman hiç. Onu hiç yapma o zaman. Onu hiç, hiç yapma.
Hı?
Şunu hiç yapma. Şu barlas yer ona sadece. Şunu barlas yesin yeter.
E biz de yiyeceğiz Milay da yer.
Tamam işte barlas o zaman yesin. Onu yapacak bir şey yok.
O zaman hazır patatesten ver. Bir de ondan yapıverelim.
Tamam öyle yapalım o zaman. Şey.
Hı.
Ee, sabah patatesi mi yaptın?
Hı hı.
Şey vardı da. Neyse.
Şu patates. Ben peynir bulamadım ya. Şey, soğuk peynir var. Değil mi?
Peynir yok mu?
Ulaşmak patates.
Biraz çıkar.
Yok. Ha, dün aldığım bu. Değil mi?
Hı?
Bunu dün almıştın değil mi?
Yok.
Hobi yardım mı ediyorsun bize? Hobi. İyi.